Ben Müslümanım demek iman etmek için yeterli midir? İnsanın sadece diliyle Müslüman olduğunu söylemesi tek başına yeterli değildir. Çünkü gerçek anlamda iman etmek, dille tasdik etmenin yanında Allah'ın dinini fiili olarak yaşamak ve yaşatmakla mümkün olur. Kur'an ayetlerinde kimlerin Müslüman olarak nitelendirileceği açıklanmıştır. Kur'an ahlakının yaşanması için çaba gösteren, gerektiğinde dinin menfaati için kendi çıkarlarından özveride bulunabilen kimseler, Kur'an'da iman edenler olarak adlandırılır. Başkalarının hatalarını bağışlayabilen, öfkesini tutup itidalli davranabilen, ihtiyaç içinde olsa bile başkaları için fedakarlıkta bulunabilen kimseler de iman edenler olarak nitelendirilmektedir. Sabreden, dinin yayılması için gece gündüz çalışan, Allah'ı çokça anan, ibadetlerini titizlikle yerine getirenleri de Allah Kur'an'da iman edenler olarak isimlendirir. Bu saydıklarımız Kur'an'da bahsedilen mümin özelliklerinden birkaçıdır. Dikkat edilirse sayılan bu fiillerin hiçbiri sadece sözle yerine getirilebilecek konular değildir. Yani insanın fiili bir çaba içinde olmadan ben çaba harcıyorum demesinin bir anlamı yoktur. Ya da Allah rızası için malını harcamayıp ben malımı ihtiyaç olduğunda veririm demesi de yeterli değildir. Bu nedenle ben Müslümanım demek belki iman etmenin ilk aşamasıdır ama gerçek iman Allah'ın hükümlerini tümüyle yaşamakla mümkün olur. Kur'an'da gerçek Müslümanların salih amellerde bulunanlar olduğu şöyle açıklanır. Allah'a çağıran, salih amelde bulunan ve gerçekten ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kimdir?